Herkese merhaba, ben Serkan. Bugün bu videoda sizlere çok severek kullandığım ve kitap okuyan, kitap seven herkesin de severek kullanacağını düşündüğüm bir web sitesinden bahsetmek istiyorum. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere bugünkü konumuz 1000 Kitap. Dilim döndüğünce size 1000 Kitap web sitesini tanıtmaya çalışacağım. 1000 Kitap nedir? 1000 Kitap aslında kitap severlerin, kitap okuyanların kullandığı bir sosyal medya platformu. Bir çeşit Twitter, Facebook ya da son gelen güncellemesiyle Instagram diyebiliriz aslında. Yani 1000 Kitap'ı neden size tanıtmak istiyorum? Ben son bir yıldır aktif bir şekilde 1000 Kitap web sitesini kullanıyorum. Hem telefonumda uygulaması mevcut hem de bilgisayardan da ulaşabiliyorum. Ve bu okuma serüveninde bana gerçekten çok destek olan bir web sitesi. O nedenle sizlere de tanıtmak istiyorum. Gelin isterseniz bir beraber bakalım. Şimdi bu web sitesine herhangi bir sosyal medya platformuna üye oluyormuşsunuz gibi üye oluyorsunuz. Normal mailinizle ve şifrenizle kaydınızı yapıyorsunuz. Ondan sonra girişinizi yapıyorsunuz. Girişinizi yaptığınızda sizi böyle bir ana sayfa karşılıyor. Bu sayfada çok fazla durmak istemiyorum çünkü isimler var. Belki bu isimler görülmek istemiyorlardır. Zaten onları bir sileriz, bir şey yaparız. Şimdi kendi profilime geldiğimde gördüğünüz üzere yani bahsettiğim gibi tamamıyla bir Facebook gibi kapak fotoğrafı mevcut, profil fotoğrafı mevcut. Burada kişisel bilgileriniz mevcut. Ve şu anda okuduğum kitaptan da bahsediyor. Hangi kitabı okuyorum şu anda ve ne durumdayım. Ondan bahsediyor. Şimdi kendi profilimden sırayla buradaki sekmelerden biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle bir kitaplığımıza bakalım. Burada kitaplıkta siz kitaplarınızı okudukça ve ekledikçe kitaplığınız oluşuyor ve bu kitaplıkta size okuduğunuz kitapları, yazarlarına göre okuduğunuz kitapları, türlerine göre okuduğunuz kitapları bir şekilde gösteriyor kitaplığınızda. Okuyacağımız kitapları gösteriyor, kütüphanemde hangi kitaplar olduğunu gösteriyor. Ben bunu güncellememişim. Kütüphanemi yani bu şekilde gözüküyor şu anda. Beğendiğim kitaplar, beğendiğim yazarlar burada sırasıyla mevcut. Aynı zamanda bakın burada raflarımız var. Raflarda şu anda okuduğum kitap var, okuduklarım var, okuyacaklarım var. Mesela bakın okuyacaklarıma bir bakalım. Okuyacaklarımda Panayit İstirahati'nin sırada olan 4 tane kitabı okuyacaklarıma eklemişim. Okuyacaklarıma eklemişim. Onun dışında kitaplığa geri gelelim. Burada raflarımızda başka kütüphanemde neler var? Yarım bıraktıklarım var, beğendiğim kitaplar, beğendiğim yazarlar ve yaptığım puanlamalar mevcut.
Şimdi bu kitapla ya da okuduğunuz kitabı nasıl ekliyorsunuz sisteme? Dilerseniz şurada bakın bir, şunu alayım, alamıyorum. Şurada bir artı var. Bu artıya bastığımızda neler yapabileceğimizi bize gösteriyor. İnceleme yazabiliyoruz, alıntı paylaşabiliyoruz, ileti paylaşabiliyoruz, okuma kaydı ve okuma hedeflerimizi belirleyebiliyoruz bu artıdan. Burada okuma kaydımızı oluşturacağız aslında. Buradan bakabiliyorsunuz hangi okuma kaydını seçebiliriz. Örnek veriyorum. Hangi kitabı okuyalım? Bayan Ming'in yazıyorum buraya bakın. Kitap çıktı. Hiç olmayan 10 çocuğu. Mesela bu kitap şu anda kütüphanemde gözükmüyor. Okuyacaklarımda da gözükmüyor. Okudum, okuyorum, yarım bıraktım gibi seçenekler de mevcut gördüğünüz üzere. Ben bu kitabı okuyacağım. O nedenle okuyacağıma bastım ve şu anda eğer kitaplığımıza gelirsek, raflarda okuyacaklarıma gelirsek orada 4 yazıyordu hala ama bakın şu anda burada güncellendi ve Bayan Ming'in hiç olmayan 10 çocuğu okuyacaklarıma eklendi. Onun dışında mesela örnek veriyorum. Şu anda ben bir kitap okuyorum. Aynı nokta aslında aynı yere gidecek olursak okuyacağım olarak belirlediğimi aslında ben okudum, okuyorum olarak da seçebiliyorum. Şu anda okuduğum kitaba geri gelecek olursam mesela şu anda Savaş ve Barış'ı okuyorum. Bakın burada Savaş ve Barış'ta sayfa güncellemesini sanırım yapmamışım. Bu arada devam ediyor Savaş ve Barış ve ben sayfa güncellemesini yapmamışım. Gördüğünüz üzere iyice bir kitap YouTuber'ı olarak bu gördüğünüz, neyse bunun adı bilmiyorum şu anda. Bu işte post-itlerle yerlerini belirlemeye de başladım. Çünkü biraz daha kanalda incelemesini yapacağım için biraz daha artık dönem ödevi yazacakmış gibi de notlarımı falan da alıyorum. Güzel gidiyor aslında. Çok yeniyim bu notları almakta ama bir de ben gerçekten hani kitabını böyle açıp yırtan, böyle işte arkaya katlayan insanlar, karım da öyleydi bu arada. Hala öyle aslında. Çok sevmiyordum yani. Benim için kitabı aldın ve güzel bir şekilde arkadaşım bunu açıp şöyle güzelce okuyacaksın. Arkaya katlamak yok, şöyle iyice açmak yok. Yani benim kitabımı aslında alsan tekrar satabilirsin. Öyle bir halde olmasını seviyorum. Seviyordum daha doğrusu. Dediğim gibi üstüne ismimi bile yazamazdım aslında. Şu anda artık notlarımı alıyorum, işte altını çiziyorum. Bir değişik bir yöne doğru gitti kitap okuma serüvenimiz. Neyse. Şimdi Savaş ve Barış'ı okuduğum için burada bakın okuyorum diyorum. Mesela hangi sayfadaysam o sayfayı buraya yazabiliyorum. Mesela ben 383'e geçmişim.
Çok pardon. 383 yaptım. Güncelledim. Güncelledikten sonra geriye geldiğimde burada şu anda 383. sayfada olduğumu, daha okumam gereken aslında toplamı 1808 sayfa kitabın ve ben şu anda henüz kitabın %21'ini bitirebilmişim. Bunları buralarda görebiliyoruz. Şimdi geri gelecek olursam dediğim gibi kitaplığı bir şekilde gördük. Duvarda neler var? Duvarda da sizin paylaştığınız incelemeler, alıntılar, iletiler, bunların hepsini görebiliyoruz. Mesela normal bir sosyal medya platformunda olduğu gibi herhangi bir gönderiyi sabitleyebiliyorsunuz. Benim için her yerde söylüyorum, Instagram'da, bu şu anda YouTube kanalında, 1000 kitapta gerçekten 2022'nin en iyi, benim için en iyi kitabı, okuduğum en güzel kitap Çoğu İnsan İyidir'di. Çoğu İnsan İyidir'le ilgili yazmış olduğum incelemeyi de burada kendi profilimdeki ana sayfaya sabitledim. Onun dışında incelemelerim mevcut. Alıntılar yapabiliyorsunuz. Kitabınızla ilgili alıntıları koyabiliyorsunuz. İletiler var. Ve bu iletiler üzerinden de işte ben burada sosyal medya, yani daha doğrusu burada ben YouTube kanalımı bir şekilde tanıtmaya başlıyor gibi olmuşum. Şimdi uygulamanın güzel taraflarından biraz böyle genel bir tanıtım yaptıktan sonra benim için çok çok aktif olarak kullandığım, tabii okuyorum özelliğini aktif olarak kullanıyorum. Gördüğüm, sevdiğim herhangi bir, takip ettiğim herhangi bir kullanıcının önerdiği ve hikayesini sevdiğim kitapları okuyacaklarıma ekliyorum bazen. Ve aynı zamanda bakın burada okuma hedefinizi, şurada okuma kaydımız var. Burada okuma hedefinizi belirleyebiliyorsunuz. Bakın ben gördüğünüz gibi 2021'de hedefime ulaşamamışım. 2020 şu anda gözükmüyor. Onda da hedefime ulaşamadım. Hatta şöyle yapalım. Bence bütün hedeflerimi bir şekilde görürüz. Şimdi bakın gördüğünüz gibi 2020'de 20 kitap hedeflemişim. 14 kitap okumuşum. Hedefime ulaşamamışım. 2021'de 20 kitap hedeflemişim. 9 kitap okumuşum. 2022'de okuma hedefim 20 kitaptı. Yine her zamanki gibi 28 kitap okudum. Ve şu anda da 2023 hedefimi görebiliyoruz. Yani bu size bir şekilde bir hedef koyduruyor web sitesi ve buradan devam etmenizi sağlıyor. Onun dışında keşfeti var, gündemi var, her şey var. Ama siz kendi profilinize okuduğunuz kitapları, beğendiğiniz yazarları ekledikçe web sitesi size ne okusam kısmından bir şekilde bir kitap öneri listesi hazırlıyor. Bakın zaten açıklaması da mevcut. Ne okusam her okura özel olarak hazırlanan bir kitap öneri listesidir. Okurlar 1000 kitapta okudukları kitapları 10 üzerinden puanlarını beğendikleri yazarları işaretledikçe 1000 kitap bu verilerden yola çıkarak okura özel olarak öneriler hazırlıyor. Mesela Yani gerçekten Gece Yarısı Kütüphanesi'ni okumamak için kendimi artık dizginliyorum yani. Çünkü nedense sevmeyeceğime inanıyorum bu kitabı. Yani bilmiyorum. Sürekli öneriyor bana <laughs> Gece Yarısı Kütüphanesi'ni. Dul gerçekten okumak istediğim de bir kitap aslında. Jean-Louis Fournier. Melikşah'ın da çok sevdiği bir yazar. Bu sene bütün kitaplarını okudu. Ben de çok merak ediyorum aslında. Oblomov kitabı ile ilgili hiçbir fikrim yok. Veronica Ölmek İstiyor. Paulo Coelho'nun en çok beğenilen kitabı herhalde ki onu öneriyor. Çünkü Paulo Coelho'da okudum geçen sene. Galis Kahraman, İhsan Oktay Yanar, 7. Gün İhsan Oktay Yanar, bunlar kalan kitaplarım. Kira Karolina zaten listemde. Ben bir idam mahkumunun son günü değil, Ivan İlç'in ölümünü okumuştum. Budala'yı öneriyor. Baraga'nın Dikenleri listemde. Liste böyle aşağıya doğru gidiyor gördüğünüz gibi. Yani ne okusam derdine de son aslında. Beğendiğiniz kitaplara göre, beğenilerinize göre özel bir liste hazırlıyor. Bu da çok çok güzel bir nokta. Onun dışında tabii ki kaydedebiliyorsunuz. Kendinize özel notlar alabiliyorsunuz kitabınızın içerisinde. Akışınızda beğendiğiniz, takip ettiğiniz insanların paylaşımlarını görebiliyorsunuz. Onun dışında işte 1000 kitaptaki gündem neymiş şu anda? Edebiyat var, 1000 kitap var, hayat ve insan, din, alıntı ya da aslında şöyle devam ediyor öneriler. Okuduğunuz kitaplara göre size arkadaş da öneriyor aslında. Yani ortak zevkleri, ortak okur zevkleri olan insanları da bir şekilde ekleyebiliyorsunuz. Şu anda bakıyorum, aslında anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.